Merkezin patikasına ilişkin beklentileri konuşacağız, enflasyonu değerlendireceğiz ve elbette fiyatlamalar Borsa İstanbul diyeceğiz. G C M Yatırım'a gidiyoruz. Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR. Hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş buldum Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bir yandan geçtiğimiz hafta gündem yoğundu enflasyon ve enflasyon raporu sunumu. Bugün B D D K'dan gelen yeni adım artık konuşuyoruz. Mevduatta T L, kredide döviz dönemini iki bin yirmi dörtte takip ettik. Çünkü T L cinsi kredilerdeki büyüme sınırları, bununla beraber oranların daha yüksek olması, burada finansmana erişimdeki aslında bir takım zorluklar döviz cinsi krediler cephesinde yüz altmış milyar doların üzerine geldiğimiz bir tabloyu meydana getirmişti. Ee, orada da aylık büyüme sınırları sonrasında karşımıza çıkmıştı. Şimdi gelen sadeleşme adımıyla şirketler artık T L kredi kullanırken döviz cinsi varlıklarını da beyan etmeyecekler. Öncelikle bu uygulamayı değerlendirerek başlayalım. Neler var gündemde?
Tabii geçtiğimiz haftadan bu yana aslında enflasyonla birlikte gelecek dönemki Merkez Bankası projeksiyonlarını izlemeye çalıştık. Nitekim enflasyon raporu sunumuyla birlikte aslında sürece ilişkin bazı ipuçları da incelemiş olduk. İlaveten özellikle e, dövize kaçışlar ne kadar önemli değil hususlarıyla alakalı e, başkanın açıklamalarını da e, dikkatli bir şekilde takip ettik. Tabii son dönemden itibaren özellikle bir değişim e, görüntüsü içerisinde enflasyonla mücadele konusunda önemli bir adım atılmıştı. Sıkı para politikası teması gündemimizi meşgul etmişti. Ama iki bin yirmi beş yılı itibariyle enflasyondaki aşağı yönlü e, harekete paralel bir şekilde Merkez Bankası da masanın diğer ayağında bu ayarlamalarını devam edebilme senaryosunu ön plana çıkardı. Tabii sıkı para politikasında yapılacak ayarlamayla birlikte diğer bölgede de T L'nin cazibesini koruyabilecek, enflasyonla mücadele konusunda iyi bir noktaya çıkabilecek, e, geçmiş dönemde atılan adımlarda da bazı değişimlere de gidilebiliyor. İşte B D D K'nın yapmış olduğu hamleyi de bu açıdan okumak gerekiyor. Önceden e, kredi çekim sürecinde e, döviz varlıklarına ilişkin bir e, bakış açısı da söz konusuydu. Bu bölümü de dikkatli bir şekilde inceleniyordu. Çünkü oradan T L tarafından çekilen kredi bölümünde dövize kaçıp kaçmamasına ilişkin belli e, stabilizasyon düzenlenmesi gerekiyordu. Şimdi artık işler birazcık daha normalleşmeye çalışılıyor. Bildiğiniz gibi T L'ye olan güvenin çok net bir şekilde e, işin fiyatlama kısmına ve yatırımcı tarafındaki bakış açısına yansıdığını görebiliyoruz. iki bin yirmi beş yılında K K M tarafındaki sürecin de tamamlanacağını ve T L'ye olan e, istikrarlı konumun devam edeceği yönelik bir bakış açısı var. Merkez Bankası da bunun üzerinde çok net bir şekilde duruyor. Bu yüzden de bu süreçle alakalı mümkün olabildiğince adımların e, kademeli bir şekilde devam edeceğine ilişkin senaryo ön planda. E, bu açıdan da merkezin e, faiz dışındaki hareketleri, merkezin dışında e, diğer ekonomi kurumlarının bu anlamdaki aksiyonlarını e, olumlu bulmakta fayda olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi özellikle Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Dubai'de yatırımcılarla bir araya gelecek. Oradaki görüşmeler de elbette e, önemli olacak. Bir yandan e, özellikle e, dün sanayi üretimine ilişkin veriyi değerlendirmişti ekonomi yönetimi. Orada çok güçlü bir artış, yıllık bazda yüzde yedilik bir rakam. Üstelik yüksek teknoloji grubundaki aylık yüzde elliden fazlaki artışın da yine e, dikkat çektiği bir veriyi takip etmiştik. Elbette katma değerli üretimi bu noktada önemsiyoruz ki büyümede de öncü bir gösterge olarak karşımıza çıkmıştı. O V P'de yüzde üç buçukluk bir büyüme tahmininden bahsedilmişti iki bin yirmi beş yılı adına. E, o cephede acaba hem e, büyümeyi sürdürülebilir kılacak hem dezenflasyon tesisini sağlayacak noktada ekonomi yönetiminden bundan sonra neler beklemek lazım? Yani biraz belki Mart ayına ilişkin beklentileri de konuşmak gerekiyor. Bu ay bir toplantı yok ama Merkez Bankası Başkanı dedi ki otopilotta değiliz. yirmi birden yirmi dörde revize ettik ama bu bir gevşeme anlamına gelmiyor. Sıkı parasal duruş devam edecek. Neler beklersiniz Mart ayı adına?
Aslında başkan da bu konuda çok net bir ifade kullandı. Bizler de sizlerle yaptığımız yayınlarda da bunu izah ediyoruz. Yani Merkez Bankası'nın faiz indirimini bir gevşeme politikası olarak adlandırmamak gerekiyor. Çünkü e, yıllık bazda enflasyon rakamında izlenecek geri çekilmeyle faizle enflasyon arasındaki makasın derinleşmesi istenmiyor. Buna paralel bir şekilde yıl genelinde bir aksiyon gerçekleşmesi gerekiyor. Nitekim yüzde beşlik benim de beklentime paralel gelen enflasyona karşın yıllık bazda enflasyon rakamında bir düşüş var. Nitekim e, bir sonraki ayda e, gelecek enflasyon rakamının da kabaca otuz dokuz ile kırk bir arasında bir yıllık enflasyon olabileceği senaryosu ağırlık kazanıyor. Yani dört geldiği zaman kırk bire, üçe yaklaştığı zaman otuz dokuzlara yaklaşan bir yıllık enflasyondan bahsediyoruz. Dolayısıyla yüzde kırk beşlik enflasyonu yüzde kırk iki ellilere kadar çekebilecek bir senaryo aslında Merkez Bankası için çok şaşırtıcı olmaz. Orada otopilot e, vurgusunu yapmasındaki en önemli sebep aslında algıyı kırabilmekti. Çünkü maalesef baktığımız zaman e, sekiz toplantının sekizinde de Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi beklentisi oluşuyor ya da bununla alakalı açıklamalar geliyor. İşte iki yüz elli yaparsa çarp sekizde yirmi yapar, işte kırk yedi elli, yirmi yedi buçuğa gider gibi şeklinde bir algı var ama bunu kırmak istiyor Merkez Bankası. Bunun olabilmesi için enflasyon cephesinde istenilen senaryoların gelmesi gerekiyor. Yılın ilk enflasyon raporu sunumu burada bir eleştiri oldu ama bence çok anlamsız bir eleştiriydi. Kasım ayında yapılan bir toplantıydı. O yüzden de bence iki bin yirmi beş yılına ilişkin projeksiyon aslında bu toplantıyla alakalı başladı. yirmi dört enflasyon bekleniyor ama tahminin üst sınırı yirmi dokuz. Zaten üst sınır piyasa beklentilerini hemen hemen benimseyen bir görüntü. Bu açıdan baktığımız zaman Merkez Bankası süreci görüyor. Buna ilişkin aksiyonlarını alıyor. İlaveten de maliye tarafından da bu aksiyonların desteklenmesi gerektiğine ilişkin düşüncenin ön planda kaldığı senaryosu ön plana çıkıyor. Ve yani enflasyonla mücadele konusunda merkez tek başına e, net aksiyonlar alsa da tamamını sona erdirecek, enflasyon belasını ortadan kaldırabilecek bir güce sahip değil. Bunun yanında ekstra desteklenmesi gerekiyor. Ha, tabii bir yandan da Türkiye özelinde baktığımız zaman enflasyonla mücadele edelim ama büyüme tarafına da çok kötü bir görüntüye gitmeyelim. Arka planda bunun da değişikliği sağlanmaya çalışılıyor. Yüksek teknoloji ürünlere olan bu süreçler ister istemez bu noktada ön plana çıkmaya çalışıyor. Nitekim zaten bu noktada eğer büyümede daha iyi noktalara çıkabileceksek dünyada değişen, e, oluşan yapıya biz de ayak uydurmalıyız ve özellikle Çin modeli e, Türkiye büyüme modeli, e, tarafından, yani ucuz işçi tarafındaki senaryolardan ziyade daha yüksek katma değerli üretimler sağlayabilecek, yapay zeka ve teknolojiyi bir araya barındıracak ürünlerin çok daha iyi bir noktaya çıkması gerekiyor. İşte sanayi üretimi rakamında bunu görüyoruz. Umuyorum ki bu daha fazla devam edilebilir. Zaten büyüme dinamiklerinde belli bir e, koşul sağlanmaya çalışılıyor ama şunu da unutmamak lazım. iki bin yirmi beş yılı e, global cephede de bir geçiş dönemi. Aslında iki bin yirmi altıdan itibaren bu senaryolar, ülkeler arasındaki büyüme rakamları çok daha iyi bir noktada olabilecek. Ama iki bin yirmi beş yılında da pastadan payı ne kadar fazla alabiliriz? Bu noktada da hem Türkiye'nin e, mevcut Avrupa ile olan iletişiminde Avrupa'nın ekonomik aktivitesindeki olumsuz seyrini e, bertaraf edecek diğer ülkelerle yapılabilecek iş ilişkileri, ticaret ilişkileri çok önem arz ediyor. Sayın Şimşek'in işte dışarıda yapmış olduğu yatırımcı görüşmeleri bu anlamda da önemli. E, bunların devamlılığı yıl genelinde olacaktır. E, bu yüzden de Türkiye'nin bu değişen e, dünya düzeninde pastadan payını arttırması açısından da ülkeler arasındaki iletişim bu açıdan çok kritik olacaktır. Evet, şu anda belli bir noktada enflasyon düşüşünü izliyor olacağız ama hem içeride hem de dışarıda hem ekonomik hem politik hem de ülkeler arasındaki riskleri bildiğimiz bir ortamda da buna ilişkin aksiyonların e, daha rasyonel bir şekilde devam etmesi, süreci daha kontrollü bir şekilde devam ettirebilmek açısından önemli olduğunu söyleyebilirim.
Şimdi özellikle fiyatlamalar noktasına biraz bakalım. Ee, Borsa İstanbul tarafında işte bizi sekiz bin dört yüzlerden on binin üzerine getiren başlıklarda biz Kasım ayında faiz indirimine ilişkin beklentileri konuştuk elbette. Enflasyon raporu sunumu yılın son sunumunda piyasa bunu faiz indirimi olarak e, algılamıştı. Sonrasında gelen verilerle beraber e, Borsa İstanbul'da e, enflasyona ilişkin rakamlarla beraber Borsa İstanbul'da yükseliş eğilimi bankalar öncülüğünde. Ama şimdi geldiğimiz noktada on bin puanın üzerinde tutunamayan bir Borsa İstanbul dün Amerika ve Avrupa yükselişle günü kapatmasına rağmen borsada düşüş hareketinin gerçekleştiğini, yüzde birlik değer kaybını konuştuk. Bir yandan geçtiğimiz hafta bankalarda yüzde üçe yakın bir satış baskısının da olduğunu takip ettik. Özellikle BIST otuzda bankalardaki satışlar yine ön plana çıkmıştı. Neler beklemek lazım Borsa İstanbul adına? Tabii bu ay bir faiz kararı yok. Ee, özellikle iki derecelendirme kuruluşundan e, değerlendirmeleri bekliyorduk. E, ikisinden de bir not artışı gelmedi. Önemli olumlu açıklamalar karşımıza çıkmış olsa da e, bir katalizör var mıdır Borsa İstanbul'un yükselişini destekleyecek? Nasıl yorumluyorsunuz son tabloyu?
Aslında Borsa İstanbul'un yukarı yönlü çıkışını destekleyecek ana hikaye, yıl genelinde enflasyondaki düşüşe paralel Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam edebileceği senaryosu. Tabii ki bu faiz indiriminin gecikmeli etkilerinin e, işin finansal tarafına yansıyabileceği, bunu iki bin yirmi beşin ikinci yarısı olarak adlandırmak gerekiyor. İlaveten de enflasyondaki düşüşten dolayı muhasebesel anlamda buraya maruz kalan şirketlerin bir önceki yıla göre etkilerinin gitgide azalıyor olması. Yani aslında baktığımız zaman uzun vadeli konjonktürde Borsa İstanbul cephesinde finansal tarafındaki olası iyileşmeye ve makro konjonktürdeki değişime paralel bir iyimser beklenti söz konusu. Ama yatırımcılarımız tabii biraz da bu işi kısa vadeli istiyor. Yani merkez faiz indirince oradan hemen borsa cephesine iyimser bir reaksiyona geçilmesi bekleniyor. Ama bu bu kadar basit bir denklem değil. Yani, e, Merkez Bankası kırk yedi buçuklardan kırk beşe düşürdü diye işte şirketler hemen bankalara bana faiz, e, indirimi yapıldı, yatırım yapacağım, hemen bana kredi verin şeklinde bir koşuşturmaya girmeyecek. Bu birazcık daha gecikmeli bir etki oluşturan denklem. Kısa vadeli özellikle bakmamız gereken dinamiklerde Borsa İstanbul'un alternatifinde nasıl bir reaksiyon var? Mesela altını konuşuyoruz. Mesela işte T L varlıklarında mevduatı konuşuyoruz, para piyasası fonunu konuşuyoruz, kriptoları konuşuyoruz gibi gibi. Yani alternatiflerin olduğu bir ortamda Borsa İstanbul tarafında kısa vadeli de hacimsel anlamda çok muhteşem yerlerde olmadığımız, yeni girişlerin de belli ölçüde sınırlı kaldığı, yabancı cephesinde de çok ekstrem hisse girişlerinin olmadığı bir senaryodan bahsediyoruz. Bu yüzden de kısa ve uzun vade olarak ayırmak lazım. Uzun vadede evet potansiyelleri barındırıyor. Güçlü şirketlerle hem globalde hem içerideki, e, mevcut trende adaptasyon sağlayabilecek sektör ve şirketlere yatırım yapmanın ben önemli olduğunu düşünüyorum. Ama kısa vadede sizlere geçen hafta da vurgulamıştık. Yukarıda on bin iki yüz elli, aşağıda dokuz bin dört yüz elli, kontrol noktası elli beş günlük ortalama dokuz bin sekiz yüz elli. Biz bu bandın dışında hareket edemiyoruz. on bin iki yüz elliyi aşamadığımız için de yeni bir iyimserliğe girişemiyoruz. Bu açıdan da bu yeni iyimserliğe girişebilmemiz için de biraz daha hikayesel anlamda hem şirketlerin finansal tarafında da o iyimser görüntülerin artık dibi gördük, çok daha iyi bir noktaya gidebileceğiz beklentisinin oluşması, alternatif tarafta da e, getirilerin düşmesi gerekiyor. Yani biz şu anda baktığımız zaman da yılbaşından bu yana yüzde on beşlik bir altın yükselişini görüyoruz. Globaldeki risklerden, belirsizliklerden kaynaklı. E, para piyasası fonları mevduat tarafında yıl genelinde faiz inecek olsa da yine şu anda on iki aylık Borsa İstanbul getirisine paralel bir görüntü söz konusu. Bu açıdan da borsada şirket seçiminde biz bu tür diğer alternatif getirilerin iki katı kadar bir getiri sağlayacak şirket bulabilmemiz lazım ki orada önümüzü daha iyi bir şekilde görebilelim. Ama kısa vadede bu tabii ki çok mümkün olamadığı için burada bir patinaj görevi görüyor. Bu açıdan da Borsa İstanbul için ben kısa vadeli olarak aşağıda dokuz bin dört yüz elli, yukarıda on bin iki yüz elli, elli beş günlük ortalama dokuz bin sekiz yüz elliyi önemsiyorum. Şöyle bir avantajımız daha var.
Ee, özellikle sekiz gün, sekiz aylık ortalama kabaca dokuz bin yedi yüzlerden geçiyor. Biz Ekim ayından itibaren aslında bu ortalamanın üzerinde aylık kapanış yapıyoruz. Bu da sevindirici bir gelişme. Yani dip yapmaya çalışan bir Borsa İstanbul var. Şu anda da dokuz bin sekiz yüzler civarlarında da aslında çok e, sert bir düşüş yaşanamıyor. Bu aslında gelecek dönem için sevindirici ama yatırımcılarımız bu noktada biraz sabırsız. Sabırsız olmaması gerekiyor. Bu denklemi olumlu bir şekilde okumak lazım. Hem içeride hem de dışarıda keskin bir olumsuz senaryo görmediğimiz müddetçe de aslında yavaş yavaş bu bölgeleri e, bir denge arayışı olarak görmekte fayda e, gördüğümü söylemekte fayda görüyorum. Genel anlamda borsaya ilişkin bu senaryoyu vurgulayabiliriz. Tabii burada şunu da söylemekte fayda var. Borsanın kendisinden ziyade önemli sektörlerle birlikte bu iyimserlik sağlanacak mı hususunda geçen hafta da vurguladığımız gibi banka, holding, hizmet ve sanayi cephesinde yine ön planda popülaritesini koruyacak bankaya baktığımız zaman benim burada gördüğüm yüz günlük ortalama on dört bin iki yüz seviyesi. Eğer son günlük, yani son günlerdeki günlük kapanışlara bakılırsa on dört bin iki yüzün üzerinde bir dip çabası var. Eğer bu gerçekten e, desteklenirse yeni bir bankacılık yukarı yönlü reaksiyonları gündemimizi meşgul eder. Ama sanayi, ama holding henüz tam anlamıyla yukarı yönlü hareketi kısa vadeli desteklemiyor. Hizmetler sektöründe de şunu vurgulamakta fayda görüyorum. Evet, genel çerçevede bir iyimserlik var ama on bin seksen iki bölgesi iki Ağustos iki bin yirmi dört, yirmi dokuz Ocak ve on Şubat iki bin yirmi beş tarihlerinde bir zirve denemesi yapıp geçilemeyen, tıpkı BIST yüzdeki on bin iki yüz elli rakamına eşdeğer bir bölge henüz orayı da geçemedi. Yani banka tek başına bu anlamda lokomotif olarak endeksi sırtlayabilecek mi? Bu biraz soru işareti. Bu yüzden de belli bir yatay bantlı hareketlere çok fazla şaşırmamak gerektiğini söyleyebilirim.
Trump'ın ek gümrük vergi tarifelerine ilişkin başlıkları bir yandan e, konuşurken yüzde yirmi beşlik e, o uygulamayı imzaladığını sonrasında takip ettik. Amerikan borsaları aslında bu başlıklara rağmen günü yükselişle kapatmayı başardılar. E, A B'den, Avrupa Birliği'nden bir açıklama geldi. Ticaret Komiseri konuştu ve Avrupa Birliği A B D'nin tarifelerine karşı önlemler uygulayacak diyor. Dolayısıyla ülkelerden de misillemeler geliyor. Zaten geçtiğimiz hafta Çin bu noktada e, karşı bir misillemeyle gündeme gelmişti. İşte Kanada ve Meksika'yı konuştuk. Çin, Kanada ve Meksika zaten Amerika'nın e, bu noktadaki ticaretinin yaklaşık yüzde kırkını oluşturuyor. Dolayısıyla çok önemli bir bölümüne e, tekabül ediyor. E, A B biz karşılık vereceğiz diyor. E, bir yandan Avrupa bizim en büyük ticari partnerimiz ki ihracatımızın yaklaşık yüzde ellisini yani yarısını oluşturuyor. Nasıl yorumlamak gerekiyor ülkelerden gelen bu karşı misillemeleri?
Tabii Türkiye'yi burada ayrı bir başlıkta tutmak gerekiyor. Çünkü e, özellikle çelik ve alüminyum tarafındaki yüzde yirmi beşlik gümrük vergisi bizim iki bin on sekizde yine Trump tarafında e, başlanan bir süreçti. O yüzden de biz aslında bu noktada çok şaşıran bir görüntüde değiliz. Tabii Türkiye'nin özellikle e, ihracat kaleminde Avrupa çok önemli bir e, görüntüde. Ama Türkiye son yıllarda bu Avrupa'daki olumsuz ekonomik aktiviteden mütevellit e, diğer ülkelerle olan ticaret ilişkilerini güçlendirdiği için dikkat edildiyse e, en önemli partner Almanya olmasına karşın ihracat rakamlarımızda da belli iyimserlikle görebiliyoruz. Bu açıdan da Türkiye yine bunu iki bin yirmi beş temasında devam ettirecektir. Çünkü özellikle Trump'ın uyguladığı yöntem şöyle oluyor. Kendisi bir aksiyon alıyor. Aksiyon aldıktan sonra ülkelerin bu aksiyona ilişkin reaksiyonlarını inceliyor. Kabul edenlerle süreci başka bir noktaya taşımaya çalışıyor. Reddedenler tarafında da artık oradaki ikili ilişki, yani blöfünü yiyip yememesiyle alakalı bir süreç oluşturuyor. Ama tabii bu ikili ilişkilerde oldukça olumsuz bir senaryo. Burada yeni bir ılımlı anlaşma mı yapılacak yoksa bu restleşme devam mı edecek? Aslında gelecek dönemki belirsizlikler açısından bunu dikkatle takip etmek gerekiyor. Ve Türkiye'de bu noktada e, ihracat tarafında da ülke dağarcığını e, geliş, genişleterek buradaki e, süreci iyi bir noktaya taşımaya çalışıyor. Avrupa Birliği bu noktada özellikle çok önemli bir görünüm e, arz ediyor. Şimdi biz Meksika'yı, Kanada'yı, Çin'i konuştuk ama Avrupa Birliği tarafı e, birazcık daha e, sakin tempoda gidiyor. Trump'ın yeni dönem açıklamaları, Avrupa'nın buna karşı reaksiyonları ve bu e, süreçle alakalı yapılacak görüşmeler de aslında gelecek dönemde dikkatli bir şekilde takip edilmeye çalışıyor. Küresel borsalar bu risk faktörlerinin dışında iyimser e, fiyatlama davranışı oluşturuyor. Nitekim şu an için küresel borsalara baktığımız zaman en iyi performansı DAX kırk vermekte. Yani Frankfurt borsasında bu süreci görebilmekteyiz. Amerikan borsaları da iyi bir reaksiyon gerçekleştiriyor ama Avrupa bu noktada şu an için iyi bir e, senaryo çiziyor. E, bu açıdan da gelecek dönemde bu ekonomik dengede ne kadar bir değişim olacak? Burada da borsalarda olası bir düzeltme yaşanır mı? Bunları da takip ediyor olacağız ama şu anda Avrupa borsa senaryo daha iyimser tavırda etkisini sürdürüyor. Avrupa'ya ek bir parantez daha açacak olursak bildiğiniz gibi Almanya'da yirmi üç Şubat'ta bir seçim olacak. İşin siyasi tarafını da ayrı başlıkta takip etmek gerekiyor.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz. Değerli yorumlarınızı paylaştığınız için size ve G C M Yatırım Ailesi'ne kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Kudret AYYILDIR'ı aktardı. Hem içeriye hem dışarıya konuşmaya çalıştık.